Şeyi soruyorlar gene efendim, torunları Fatih öldü mü, eceliyle mi öldü, zehirlendi mi?
Evet, şimdi bu en önemli meselelerden birisi biliyorsunuz.
Evet.
Tartışılan.
Fatih'in. Şimdi Fatih Nisan ayının sonlarında sefere çıkıyor Mısır'a. Bu da hep denir. Nereye gittiği belli değildir. Sakalımdaki bir kıl bilse yakarım dedi filan. Biz bugün yaptığımız, yani tarihçilerin yaptığı analizlerden Fatih'in Mısır'a gittiğini biliyoruz. Yani Mısır'a sefere çıkıyor. Yani İtalya'ya sefere çıktı diyorlar. O zaten komedi. İtalya'ya sefere çıkacak adam niye Anadolu tarafına gelsin yani?
Gebze'ye niye gitsin adam?
Yani Gebze'ye niye gelsin? Mısır'la çünkü o arada ilişkiler bozulmuş. Yavuz'dan önce aslında Fatih gidecek Mısır'a ama gidemiyor. Yoldayken iyice ağırlaşıyor. Gebze'de Hünkar Çayırı'nda 3 Mayıs 1481'de vefat ediyor.
Saat kaçta?
Saatini bilmiyorum.
Hani Hazreti Adem'den itibaren bilirdin, Turgut abi öyle diyordu.
Onu siz biliyorsunuz, ben bilmiyorum. Onu bilen sizsiniz.
Ya, üniversitelerde ders veriyorlar.
Ama öncesinde
Fatih'in ölüm saatini bilmiyorlar.
de çok ağrıları olduğu söyleniyor.
Ya zaten şey var, bütün Osmanlı padişahlarında romatizmal ağrılar var.
Nikris diyorlar.
O da işte genetik olarak geçiyor.
Genetik.
Bir de zaten Topkapı Sarayı'nda yaşayıp da romatizmal ağrının olmamasının şey, o taş yani buz gibidir yani.
Evet.
Şimdi düşünsenize. Tabii orada şimdi
Bir de diyeti de malum. Diyeti de çok kötü.
ağır yiyor.
Diyeti?
Diyet.
Diyet yapmıyor yani,
Yani
Ha diyet ha.
yemesi diyor.
hem yemesi hem romatizma hem
Yani işte 49-50 yaş, 49-50 yaş, 49 yaşında aslında, yani şey değil.
Genç yani.
1432 Mart doğumlu.
yani babası 17, annesi 19 yaşında ölmüş ya da tam yani sonuçta
Yani 49 yaşında.
Kimin?
Yok.
Fatih'in çok genç öldürdüğünü.
Yok. 2. Murat hayır.
Fatih'in babası 48 yaşında ölüyor.
48 yaşında.
18 yaşında taht.
Hayır, Fatih 17, 18 yaş. Fatih 17 yaşındayken ölüyor, öbürü de 19 yaşındayken ölüyor.
Ha 19. Ha doğru. O annesiyle babasını diyor ölümünü.
Anlamadım.
Fatih'in annesi diyor. Fatih 17 yaşındayken öldü. Babası 19 yaşındayken öldü diyor.
Ha pardon pardon. Evet.
Ya tabii şey de var şimdi o dönem.
Yani kendi çocukları onu daha büyük bir şekilde görmüş oldu.
Evet. Evet.
Yani o şimdi burada daha önce İtalyan arşivlerinden birçok belge çıktı. Fatih'e Venediklerin özellikle, yani İtalya'nın Venedik şehri o zaman büyük bir devlet, denizci devlet. Ondan fazla suikast teşebbüsü yapmışlar. Yani hatta bu Yahudi mühtedisi olan Doktor Yakup Paşa'yla da temas kurulmuş filan edilmiş.
Yakup.
Zehirleme nasıl?
Zehirlendi mi? İşte burada daha önce teşebbüsleri var. Şimdi kaynaklarda net bilgi yok. Ama Yakup doktorunun daha önce Venediklerle temasıyla ilgili bilgiler var. Şimdi bu bana göre tam çözülmemiş mevzulardan birisi. Yani çeşitli makaleler var. Ama benim kanaatim ağırlık
O dönemde zehir bayağı modadır.
olarak zehirlenme ihtimali daha kuvvetli gibi geliyor bana.
Borges.
Yani çünkü net bir bilgi yok. Net çıkmıyor. Yani mesela Aşık Paşazade tarihindeki bir şiir var meşhur biliyorsunuz. Onu işte
Evet.
doktorların içirdiği bir şarabı fariden bahsediyor. Bu tabii ilaç mı zehir mi bilemiyoruz. Ama şu var. Mesela doktorunu askerler parçalıyorlar.
İdam ederler. Evet. Yakup Paşa'yı, evet.
Yani çünkü suçlu olarak görülüyor. Tabii padişahı öldüren doktorların hiçbirinin şansı ya
Yani.
Evet, evet.
başhekimse mesela görevden alınıyor daha sonraki tarihlerde.
Zor bir meslek.
Yani şey değil. Mesela yani eğer böyle şey olduysa öldürülürsünüz de. Vezir-i Azam öldürülüyor. Yani zehirlenme ihtimali daha kuvvetli ama dediğim gibi bu net bir bilgi değil. Yani şu andaki bilgilerimize göre Fatih'in eceliyle mi öldü, zehirlendiği mi tam açık değil.
Ama bir de ırsi bir şey var. Ya baba yakın yaşlarda ölüyor. Şey. Bir de bilmiyorum yani tabii zehirlenmiş de olabilir ama çok tehlikeli yemekler. O Feridun Dreamtekin'in midir? Fatih Mutfağı yemek şeylerini yayınladı.
Onun değil galiba. Tam hatırlamıyorum da.
Şöyle büyük boy, şöyle büyük, ince ama büyük boy bir kitaptır o.
Yemek listeleri falan var. Saray.
Devamlı havyar yiyor. Kefeden havyar geliyor.
Şey zaten resimlerinden de o madalyonlarda da bir şişman.
Şişman, evet.
Orta boyludur zaten Fatih. Çok uzun boylu değil, orta boylu.
Evet.
Yani daha şişman. Yalnız devrin kaynakları çok enteresan şeyler anlatıyor.
Topludur.
Diyorlar ki bir tanesi bacağından bir şey çıktı herhalde, ur gibi bir şey çıktı. İnsan vücudu kadar oldu <laughs> diyorlar. Yani böyle komik şeyler de var.
Fatih'in uru da öyle olur tabii.
<laughs> Yani öyle anlatılıyor. Yani bu dediğim gibi şey değil. Yani tam yani böyle çok makale yazdı oldu.
Bilinmiyor.
Ben okudum onları, devrin kaynaklarını da okudum. Yani kafamda kesin bir kanaat oluşmadı. Ağırlık
Şimdi yapılır mı şey acaba?
Test.
Test.
onu
Ramses'e yaptılar mesela, ikinci Ramses'e.
Ramses'i yaptılar.
Napolyon'un saçına yapıldı değil mi? Öyle çıktı, zehirlendiği çıktı mesela.
Evet, çıktı.
Napolyon da bilinmiyordu.
Evet. Yapılır aslında.
Ama
Yani DNA
Bak, DNA değil de
karbon testi.
bu bir
yok, hayır, hayır. Karbon testi ne yapsın Fatih belli. O yılı için şeyi. Adli şeysi.
zehir mi değil mi diye.
Hani diziler var ya, televizyonda böyle diziler var ya şeyler, forensik şeyleri falan.
Doğru ya, pardon, hepsini karıştırdım. Doğru doğru.
Şey biliyorsunuz birkaç defa müracaat oldu. Yani birkaç defa müracaat edilmiş. Mezar açılsın, zehirlenip zehirlenmedi.
Kim yapmış müracaatı?
Yani bu dergiler, yayın organları yapmış 50'li yıllardan itibaren. En son böyle birkaç defa mezar açılsın falan diye hatırlarsanız bir iki dergi manşet atmıştı bir 15-20 sene önce.
Ulan deli mi? Kireç için Fatih'in mezarını açacak.
Nokta dergisi miydi? Hangisiydi hatırlamıyorum.
Yok, başka bir dergiydi.
Başka bir dergi miydi?
Hatırladım. Galiba yazı benim olabilir.
Yani tam ismini hatırlamıyorum.
<laughs> Yanlış hatırlamıyorsam.
Sizin miydi? Sizden de kaynaklanmış da olur.
Olabilir. Yani çok zaman geçti ama bir şey yazmıştım ben orada.
Ama yani sonuçta o kadar çok yapılıyor ki bu artık.
Hayır. Tamam yapılır da bilmem ne dergisi istedi diye olmaz.
Olmaz.
Ya tabii.
Devletin şeyi olursa olur. Efendim, müsaade ederseniz ben bu arada bir iki soruya cevap vereyim. Benzer konular. Şu açıkken söyleyeyim, biraz daha eski bir mesaj ama sayın isim yok. Nasıl vereceğim?
Perde zemin tasarımı ismiyle gelmiş. Efendim o sorduğunuz kitabın %30'una inanılır, %70'ine inanılmaz.
Öyle ne bu kuyumcu terazisi.
Efendim Sayın Sertaç Kahya, Saadettin Konevi değildi. O olsaydı mutlaka hatırlardım. Mumya. Elini öptüğümüz mumya. Onun adı mumyalı ya.
Yani mumyanın elini mi öpüyorsunuz yani?
Herkes öpüyordu. Sen şeyi biliyor musun? Amasya'da 7-8 sene önce. Sen gördün mü o mumyaları?
Gördüm gördüm.
Cam mekan içinde. Cam mekan kırılmış.
Gördüm.
Cam. Şeyde adamcağız elini dışarı çıkmış. Kuyruğa girdiler evliya diye elini öpmeye. <laughs> İlhanlılar Moğol zamanındaki bir vergi memuru ve ailesi.
Birkaç kişi var öyle, evet öyle oldu.
Evet. Türkler tarihte hiç kale yapmışlar mıdır demişler efendim bir seyircimiz.
Kaç tane şey yok mu?
Çanakkale'deki kaleler var.
Rumeli Hisarı'nı, Çanakkale'yi falan bir kısmını Japonlar, efendim bir kısmını bu Dayak kabilesi vardı hani şeyde.
Rumeli Hisarı.
Bir de Antarktika'dan gelip yaptılar.
Boğaz kesen deniliyor değil mi?
Boğaz keseni şey falan biz yapmadık. Onlar bizim eserimiz değil.
Mesela Arnavutluk'ta Elbasan var mesela. Meşhur tavasıyla meşhur olup Elbasan tavanın olmadığı yerde bir ara.
Evet.
Bizim bir arkadaş bunu yazdı, Haluk Dursun hocamız.
Evet.
Şimdi o yazdı ki Elbasan'da Elbasan tava yok diye. Sonra yıllar sonra gittim ben. Elbasan'da Elbasan tava bulduk yeri. Telefon ettim orada.
Var mı?
Yahu dedim Elbasan tava yok diyordum, var. Oğlum diyor nasıl oldu biliyor musun diyor. Benim yazılardan sonra oldu diyor.
Ha.
<laughs>
<laughs>
Bakın bir seyircimiz kızın mumyasını yollamış.
Yani sonradan başlamışlar.
Görebiliyor musunuz?
Hmm.
O İtalya'daki mi?
İtalya'daki kızı şu eğer arkadaşlar gözükebilirse bu enteresan bir şeydir bu. Tam bir delilik ya. Şurada biraz küçük büyütemedim.
Kız 4 yaşında mıydı öyle bir şey.
Bakalım.
Bu mumya canlı gibi duruyor orada.
Allah.
Pek belli olmuyor resimden ama.
70-80 senedir.
Sicilya'da mıydı bunlar?
Pek olmuyor ama.
Silce Palermo kentinde.
Evet. Siz Paris'teydiniz. Nasıldı Paris?
Güzeldi.
Şeye gittiniz mi hiç orada? Metronun katakompları gezdiniz mi Paris'teki?
Orada da var.
Katakomlara hiç gitmedim orada zaten.
Oo, orada mezarda neler var orada?
Ya eminim işte Roma'dakine gittim.
Bu Underground Paris dedikleri.
Palermo'daki gittim ama artık biraz bana şey geliyor, içim kararıyor.
Mezar görmek istemiyorsunuz.
Çok fazla gördüm. Yani ben mezarlıklara çok meraklıydım. Hala da meraklıyım ama bu sefer istemedim.
O Paris'te enteresan, öyle şehrin altına doldurmuşlar.
Şehir var altında.
Evet, yani şeyleri gibi.
Efendim Ateşbazı Veli olabilir mi?
Zaten düşününce
Hayır yani oralara da pek girileceğini sanmıyorum ben mumyalarına.
nerede?
Konya'da Ateşbazı Veli giriliyor mu bilmiyorum ama hayır. Selçukilerden bir vezir falan gibi birisiydi ama kim oldu? Yazıldı bende.
Vezir kim var ki ya? Saadettin Köpek var. Karatay var.
Roma'daki katakomlarda mesela İnsanlar uzun yıllar orada yaşamışlar.
Evet.
Çünkü Hristiyanlar haliyle Romalılardan saklanmak için yani böyle şey gibi H.G.
Hmm.
Wells'ın Zaman Makinesi diye bir romanı vardır. Bir kısım karanlıkta yaşar, bir kısım aydınlıkta yaşar.
Hı hı, öyle.
Et yerler, öbürleri sadece işte vejeteryandır. Onun gibi bir şey yani yerin altında yaşıyorlar. Yerin altında böyle yaşam yani şey yapmayı öğreniyorlar.
Şeyde de vardır ya. Tarsus'a gitmediyseniz Tarsus'ta da var. Böyle yeraltı kiliseleri var.
Tarsus'a gittim.
Yani orada da mesela aynı orada da Hristiyanlığın ikiye ayırdığı yerlerden birisi. Yani yer altına kilise yapmışlar adamlar. Yani zar zor girdiğiniz yerlerde. Orada çünkü ibadetini orada yapıyor Romalılardan korunmak için.